Aa!
Anne!
Bulut nasıl oldu bu? Ay arkadaşlar, Bulut evin altında kalmış.
Anne beni kurtar. Ee,
Kurtarayım anneciğim de. Ben ay çok ağır, nasıl kaldıracağım bunu? Ay arkadaşlar, ay Allah'tan. Bulut nasıl girdin evin altına?
söyleyeyim mi? Masalı anlatayım mı?
Nasıl girdin evin altına?
Ben trenden atlarken sonra da bu açıldı. Ee, sonra da sonra kaldım orada.
Kaydıraktan kayarken. Allah Allah. Arkadaşlar Bulut evin çatısını tamir edecekti. Tamam dedim ben de. İçeride işlerime bakıyordum. Gel bakalım Bulut. Çatıyı tamir edebildin mi bari?
Hayır.
Ama tamir olmuş görünüyor.
Hayır. Cız.
Ha, tamir ediyorsun daha.
Evet.
Tamam. Ta- çatıyı tamir ettiysen eğer T-Rex'in kollarını da tamir eder misin?
Şimdi boyayacağım.
Hah, boya bakalım. Kış geliyor arkadaşlar. Kış geldi, yağmurlar başladı. Evimizin bakıma ihtiyacı vardı.
Şimdi boyadım.
Eline sağlık.
Burayı da boyadım.
Evet. Rüzgarlara karşı, yağmura karşı korumamız lazım. Tamam. O zaman şimdi T-Rex'in kollarını da yapalım mı? İşin bittiyse Bulut.
Yaptım.
Nasıl yaptın? Ay arkadaşlar Bulut her şeyi yaptı vallahi. Öyle değil bir tanem. Gel bak şimdi. Gel. Gel gel. Gel T-Rex'le bir oynayalım. Bir kaydıralım. He, ne diyorsun? Ha, T-Rex'in o kolu bacağı nasıl çıkıyordu? Onları bir yap anneciğim.
Vay! Bir şey yapacağım.
Nasıl yapacaksın? Ay! Düştü ya.
Su buradan gelecek, buradan, su buradan gelecek.
Aa, hadi o zaman küçük arabaları getir, onları seçelim içinden.
Dökeyim, dökelim mi?
Dökelim, sen getir. Getir anneciğim. Ay arkadaşlar biz yine bu araba yiyen T-Rex'le oynayacağız. Bırak anneciğim onu. Şöyle büyükleri çıkartayım arkadaşlar. Böyle koyalım. Bunlar çünkü T-Rex'ten kayamazlar. Harika kanatları. Motosikletimizi. Evet. Atmak topu.
Aa, bununla oynamıştık sabah.
Evet. Sabah onlarla oynamıştık. Tamam. Şimdi artık dökebilirsin bence bir tanem. Heh. Dök bakalım. İki, üç. Evet. Ay, Bulut bak ben hemen sana küçük arabaları seçeyim böyle, tamam mı?
Şimdi yere alalım, buraya gelelim.
Ay. Arkadaşlar Bulut şimdiden dizmeye başladı. Ben şöyle küçük arabaları Bulut'a vereceğim. Evet. Bulut da güzel güzel dizecek şimdi. Hı Şöyle. Bulut diziyorsun değil mi anneciğim? Ben çünkü sana bakmıyorum. Ben sana şu an küçük araba buluyorum. Ha? Aferin. Arkadaşlar Bulut güzel güzel bütün arabaları diziyor. Ay şu kepçeyi de vereceğim Bulut.
Aa, onunla da oynamıştım.
Evet, onunla da oynamıştık. Arkadaşlar o kadar çok araba dizdim ki şu anda buraya. Hı. Bunu da. Ay Bulut gördün mü?
Ben bunu istemiyorum.
Neden? Bu benim en sevdiğim araba arkadaşlar. Pembe vosvos.
Buraya koy.
Al sen koy bir tane. Teşekkür ederim. Hmm, evet arkadaşlar. Ay arabalarımız da fazlaymış hakikaten. Tamam. Bitti mi? Ama daha arabalar var. Onları ne yapacağız? Şu, şunları da şöyle çekelim arkadaşlar. Heh.
Bu düşer.
Ay düşer bence de.
Çok ağır.
Ağır mı gerçekten? Ay. Ay kayıyor. Bence onları kutuya boşaltalım Bulut. Ne diyorsun?
Reis bizi nereye götürecek?
Ay T-Rex bizi nereye götürecek anneciğim ya?
Bizi Adana'ya götürecek.
Adana'ya götürecek. Tamam peki şu an neredeyiz?
Hmm, şimdi Adana'dayız.
Adana'dayız. Bizi nereye götürecek T-Rex?
Trek
Ay ama döktüm bir tane.
ya da Adana'ya. Ah, ne yaparız?
Evet yine yapalım, kutuya dolduralım, tamam mı?
Çok zor olur bir kere.
Evet çok zor olur bir kere ama ben sana yardım edeceğim anneciğim. Arkadaşlar buradan bırakıyorum. Arabalar kayıyor.
Başka bir şey istiyor. Bu tekerli araba bitmiş.
Ay o zaman tekerleğini değiştirmemiz mi lazım? Tamam babana, tamam babana söyleyelim, onun tekerleğini yenilesin anneciğim.
Tamam, bunu atalım.
Evet diziyoruz arkadaşlar şimdi. Arabalar kayıyor. O kadar güzel kayıyorlar ki T-Rex'in kuyruğundan. Evet ben dizdim anneciğim. Sen şimdi bunları boşalt.
O sığmaz.
Neden?
Çünkü o ne, nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Ay hiçbir yere gidemedi. Olduğu yerde kaldı. Tamam ben dizdim anneciğim. Şimdi bunları kutuya boşaltabilirsin. Hadi koy paşa.
Tamam. O zaman bir şey koymalıyım.
Tamam koy. Son arabayı da koyduk. Arkadaşlar T-Rex'in bütün kuyruğu arabalarla doldu.
Arabayı koymalıyım.
Şimdi bunları ne yapacağız? Kutuya aktaracağız. Ak, efendim.
Anne. Anne biraz bunu çekelim çünkü çok.
Evet biraz fazla olmuş o. Evet şimdi bu arkadaşlar çeviriyor çeviriyor çeviriyor. Ve boşaltma işlemi başardı.
İşte bu. İlk partiyi yaptık. Sırada diğerleri var. Hadi hemen onları da gönderelim. Ay arkadaşlar biz bu işi çok sevdik değil mi Bulut? Ha, hemen dizelim. Bulut sarı kamyona diğer arabalar. Sarı kamyonun içinde küçük arabalar. Getir onları da. Getir anneciğim.
Dö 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 dökecek.
Ay kamyonu da boşalttı yükünü. Ay yavaş bir tanem.
Çok ıslattılar.
Tamam.
Bak.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Çok yıkadık ya sabah.
Hı hı. Bunları da koyuyoruz böyle. Sırada neler varmış? Aa arkadaşlar, T-Rex çok marifetli. Bütün arabaları koyduk. Orada bir tane araba kaldı sadece.
Ben burada.
Ay koy onu da anneciğim.
Bu benim.
Ay evet, Bulut'un en sevdiği araba arkadaşlar o da. Şimdi haydi bakalım. Bir, iki ve üç. Boşalt bakalım. Paris sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Paris de bize yardım etmeye çalışıyor. Evet şimdi. Ne yapıyorsun ya? Bütün...
Anne.
Efendim?
Bunun arabası ben de mısır olacağım.
Sen de mısır olacaksın. Mısır olacaksın, patlayacaksın mı?
Evet.
Ay arkadaşlar ya.
Fıt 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 fıt.
Ya. Bulut mısır oldu ve patladı, kutunun içinden çıktı arkadaşlar.
Fıt. Düt düt düt.
Ay kepçe geliyor. Kırmızı arabaya takıldı anneciğim. Kepçe geliyor arkadaşlar. T-Rex çok yoruldu.
Takılın.
T-Rex'in benzini bitti anlaşılan. Ay kepçe geliyor şimdi. Kalan oyuncakları ne yapacak? O mu dizecek kutuya?
Düt.
Ay şöyle yapalım. Elimizle ittirelim anneciğim. Heh. Kepçeyi doldurduk arkadaşlar. Ve ay! <laughs> Ve döküldü.
Ve döktüm.
Olur. İlklerin günahı olmaz. Hadi bir daha yapalım. Gel bir daha yapalım. Tamam. Ya. Ay bu kepçe biraz şapşik galiba. Ne diyorsun Bulut?
Ayşe
Ay şapşik değilmiş. Hiç oyuncaklarına da bir şey kondurmaz benim oğlum. Heh, hadi bakalım. Şimdi kepçeyi doldurduk arkadaşlar. Bir, iki ve üç. Hadi bakalım şimdi kepçe dalsın buraya. Buraya dalsın, buradaki oyuncakları alsın. Geliyor arkadaşlar kepçe. Dur, dinozorları alıyor. Arkadaşlar kepçe bütün dinozorları topluyor. Ve her şeyi topladı. Görüyor musunuz Paris'i? Kepçeden korktu, çadırın içine saklandı. Ve şimdi kepçe boşaltıma hazır. Hadi bakalım sıra diğerlerinde. Ay neleri alacak şimdi? Dur anneciğim biraz ilerletmem lazım. Ha?
Arkadaşlar, arkadaşlar aman Allah'ım. Hepsini koyduk şimdi. Kepçe bunları alıyor. Paris orada uyuyor. Kepçe boşaltıyor arkadaşlar. Kepçe arabaları boşaltırken, Paris yatağında, çadırda uyurken.
Hayır kapatma. Kapatma.
Kapatmayacağım anneciğim. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler arabaları toplamaya devam ediyoruz. Ama Bulut'un size bir şey söyleyecek. Söyle bakalım Bulut, ne diyeceksin arkadaşlarına? İç geçirdi arkadaşlar. Büyük bir iç geçirme. Ne diyecektik bir tane? Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Evet, kanalımıza abone olun arkadaşlar ya. Bulut'un kanalına. Öpücüklü bay bay anneciğim. Bay bay.